Otel, Lokanta ve İkram Hizmetleri Bölümü Bölüm Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Mehmet Can. Bizim bölümümüzde iki ayrı program bulunmakta. Turizm işletmeciliği ve aşçılık programı. Bugün aşçılık programı olarak İğde şenliklerine katıldık. İğde hasat şenliklerine katıldık. İğde hasat şenliklerinde tabii ki ürün olarak iğdeyi kullanmak istedik. Tabii ki günün anlam ve önemini ortaya çıkartabilmek için. İğdenin birçok özelliğini biliyorduk. İğdedeki birçok vücut üzerindeki yararlarını biliyorduk. Bunun cilt üzerinde, karaciğer üzerinde veya diğer birçok hastalığı giderici özellikleri mevcut. Biz de bu ürünü kullanarak ürünün üst kabuğunu ve çekirdeğini çıkardıktan sonra geri kalan kısmını un olarak kullanıp bir iğde helvası yaptık. Tabii ki bu iğde helvasını oluştururken sadece iğdenin ununun yararlarını değil, bir de pekmezle bunu tatlandırdık. Hem iğdenin kendi şekerli yapısı hem de pekmezin yapısıyla beraber birleştirerek bir bildiğimiz un helvasını biz iğdeyle yaptık. Bu da oldukça beğenildi. Şenlikte de gerçekten de bir beğeni aldı. Bundan sonraki aşamamız ne? Tabii ki bu iğdenin yararlarını sadece meyve olarak kullanmaktan ziyade yemeğin içerisinde nasıl kullanabiliriz? Belki bu kampüsümüzdeki iğde zenginliğini kullanarak yeni yemeklere nasıl entegre ederiz onu düşüneceğiz. Tabii ki bu tatlımızı da rektör hocamızın desteğiyle de çeşitlendirerek daha tabii ki içeriğini de zenginleştirerek buradan bir coğrafi işaretleme de yapmak istiyoruz. Bu arada şenlikte katkısı olan, şenliği oluşturan, bu iğde hasadı şenliklerini yapımında emeği geçen herkese teşekkür ederiz.